Herkese merhabalar. Sevgili hanımlar, bugün yine çok güzel bir bebek battaniyesi modeli yapacağız. Bu bebek battaniyemizi lif ipiyle yapacağız. üç renkli ipimiz var. Ben kırmızı, beyaz ve yeşil kullandım. Tığımın numarası üç buçuk milim. Zaten lif iplerimiz biliyorsunuz iki kat oluyor. İki katıyla öreceğim. Siz isterseniz bebe yünü de kullanabilirsiniz. Öncelikle yedi tane zincir çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Bakın geriye doğru sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirime bir trabzan yapıyorum. Tekrar tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen yanındaki zincirime bir trabzan daha. Tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen yanındaki zincirime bir trabzan daha. Toplam üç tane trabzanımız oldu. Bir de çektiğimiz zincir. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyoruz. Zincirimi çektim. Bakın örgümü bu şekilde çeviriyorum. Şimdi tığımın başına ipimi alıyorum. Bakın tekrar bir, iki, üç, dördüncüye, dördüncü zincirime bir trabzan yapıyorum. Hemen yanındaki zincire de bir trabzan. Hemen yanındaki zincire bir trabzan daha. Toplam üç trabzanım oldu. Bir de baştaki zincirim. Bakın örgüm şu anda bu şekilde. Yani ilk önce böyle çevirdiğim için bu şekilde. Şimdi bunu örgümün şu başta çektiğim üç zincirine bir sık iğne ile sabitliyorum. Bakın tekrar gösteriyorum. Şimdi üç tane trabzanımı yaptıktan sonra bakın ilk başlangıçta çektiğim üç zincire şu araya kaydırma tekniğiyle bakın birleştirdim. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı yuvaya üç tane trabzan yapalım. bir, iki, üç.
Bakın bir, ikinci sıramız oldu. Şurası birinci sırası, şu ikinci sırası. Şimdi ipliğimi değiştiriyorum. Şimdi beyaz ipliğime geçerken her zamanki gibi bir zincir çekiyorum. Hemen geçiş yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Örgümü tekrar çeviriyorum. Kendi yüzümden geriye doğru çeviriyorum. Tığımın başına ipimi doluyorum. Bakın bir, iki, üç geriye doğru sayarak dördüncü zincire bir trabzan yapıyorum. Yanındaki zincire bir trabzan, yanındaki zincire bir trabzan. Şöyle bir göstermek istiyorum. Bakın burası birinci sıramız, ikinci sıramız, beyazla olan kısım üçüncü sıramız. Şimdi bakın şu üç zincir çektiğimiz yere şuraya kaydırma tekniğiyle birleştiriyoruz. Tekrar bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Aynı yuvanın içerisine, yani şu üç zincir çektiğimiz yuvanın içerisine üç tane trabzan. Tekrar üç zincir çektiğimiz yere kaydırma tekniğiyle birleştirdik. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. üç zincirlik yuvaya, aynı yuvaya yani üç tane trabzan yapıyoruz. Evet, üçüncü sıramızı da tamamlamış olduk. Şimdi diğer renge geçmek istiyorum. Diğer rengim yeşildi. Evet, yeşil rengime de geçerken aynı şekilde bir zincir çekeceğim. Bu şekilde geçiş yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyoruz. Kenarlardan ilk başlarken altışar zincir çekiyoruz. Şuralarda, şuralarda üçer zincir. Şimdi altı zincirimi çektim, örgümü çevirdim. Bakın tığımın başına ipimi aldım. Tekrar geriye doğru sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirime bir trabzan.
Hanımlar, benim tığım biraz kalın geldiği için zorlanıyorum. Siz biraz daha ince tığ kullanabilirsiniz veya biraz daha kalın iplik kullanabilirsiniz. Tabii ki bizler sizlere gösterme amaçlı olduğu için o anda istediğimiz yünü bulamamış oluyoruz, evde olmamış oluyor. Ben şu anda evdeki ipliklerimle yaptığım için biraz zorlandım. Evet, sonuncu üçüncü trabzanımı da yaptım. Bakın hemen beyazlı olan kısımdaki üç zincir çektiğimiz bölüme bir alt sıradaki kayma tekniğiyle, kaydırma tekniğiyle bu şekilde birleştiriyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içerisine üç tane trabzanımı yapıyorum. iki, üç. Evet, üç zincirli bölüme birleştiriyorum. Kaydırma tekniğiyle bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. Aynı yuvanın içerisine üç tane trabzanımı yapıyorum. Evet, son yuvamıza geldik. bir, iki, üç. Zincirimi çektim. üç tane trabzanımı da yapıyorum. Şimdi beyaz renkli ipe geçiş yapacağım. Hanımlar, e, pardon beyaza değil, pardon yanlış oldu. Kırmızıyla devam edeceğim. Beyazla daha sonra devam edeceğim. Şimdi beyaz, kırmızı ipimi alıyorum. E, böyle üç renk kullandığımız zaman e, ipliğimizi hiç kırmamış oluyoruz. Şimdi kırmızıyla bu tarafa doğru geleceğim. Beyazla böyle döneceğim. Yeşille tekrar geri döneceğim. Bir bu taraftan bir bu taraftan hiç ipliği kesmiş, kırmış olmayacağız. İplik kırmadan devam edeceğiz. Kenar oyası da geleceği için kenarları da o kadar önemli değil. Evet, bu şekilde geçiş yaptım. bir, iki, üç, beş, altı zincirimi çektim ve çevirdim. Şimdi tığımın başına ipimi aldım. Dördüncü zincirime trabzanımı yaparak devam ediyorum. bir, iki, üç.
Tekrar yeşil, bir alt sıradaki yeşille e, üç zincirli yere sabitliyorum. bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. Aynı yuvaya bir, iki, üç tane trabzanımı yapıyorum. Tekrar üç zincirli bölüme sabitliyorum. bir, iki, üç. Hanımlar, umarım örneğimizi güzel anlatabiliyorumdur. Bakın bu şekilde örneğimiz bir köşeden başlıyor. Gittikçe genişliyor. Bakın şöyle gittikçe genişleyecek. Daha sonra örgümüzü azaltarak keserek geriye geleceğiz. Tam bir kare battaniye elde etmiş olacağız. Şimdi ben kırmızılı olan bölümü de tamamlıyorum. Evet, kırmızılı bölümü de tamamladım. Şimdi kırmızı ipliğimi bırakıyorum. Beyaz ipliğimi alıyorum. Bakın direkt beyaz ipliğe geçip zincirimi çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kenarlarda altışar tane zincir çekiyoruz. Tığımın başına ipimi doladım. Dördüncü zincirime trabzanımı yaparak devam ediyorum. iki, üç, bakın üç zincirim, yani üçüncü, pardon dördüncü zincire yaptığım zincir. bir, iki, üç tane de trabzan. Şimdi bir alt sıradaki zincirli bölüme kaydırma tekniğiyle birleştirdim. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine üç tane trabzanımı da yapıyorum. Hanımlar, örgümüz gerçekten çok basit. Artık hep bu şekilde ilerleyecek örgümüz. üç zincir, üç trabzan, üç zincir, üç trabzan. Sadece kenarlarda altışar zincir çekeceğiz. İstediğimiz büyüklüğe geldikten sonra battaniyemizi azaltarak bu sefer kesme işlemi yapacağız. Ben şimdi örgümüzü biraz büyütüp geleceğim. Evet arkadaşlar, ben bu kadar büyüttüm. Bakın bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç sıra ördüm. Şimdi size gösterme amaçlı olduğu için bu kadar ördüm. Şimdi battaniyemizi buradan geri nasıl dönüş yapılıyor onu göstermeye çalışacağım size. Ee, şu anda hangi sıradayız? Evet, kırmızıyla yapmamız gerekiyor. Şimdi kırmızı ipimize geçiş yapalım.
Evet, kırmızıyla bir zincir çekip geçiş yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Örgümü çevirdim. Bakın, e, battaniyeyi büyütürken altı zincir çekip üstüne e, trabzanlar yaparak devam ediyorduk. Ama şimdi kesmeye e, geçtiğimiz için, kesme bölümüne geçtiğimiz için dört zincir çekiyorum ve yeşillinin üç zincirli kısmına sabitliyorum. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. üç tane trabzanımı yapıyorum. Yine üç zincirli bölüme. iki, üç. Şimdi üç zincirli bölümü bitirdikten sonra diğer zincirli bölüme sabitliyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tekrar üç tane trabzanımı yapıyorum. Tekrar diğer tarafa sabitliyorum. Bakın dönüşler bu şekilde olacak. Bakın köşemiz oluştu. Bir daha geldiğimizde bir tane kırmızı atlayıp şuradan beyazla devam edeceğiz. Köşemiz ilerleyecek. Şu şekilde bir köşe oluşacak. bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. üç tane trabzan yapıyorum. Hanımlar, ben üçer tane trabzan yaptım bu yuvacıklara. Ama bana biraz az gibi geldi. Siz isterseniz bu yuvanın içine dört tane trabzan yapabilirsiniz. Daha güzel tok durur. Bakın sona geldim. Sona geldiğimde bir alttaki sıraya sabitliyorum. Bakın bir, iki, üç, dört zincir çekip örgümü çeviriyorum. Ama dört zinciri beyazla çekecektik. Evet, sabitledim. Şimdi beyaz ipliğimi alıyorum.
Beyaz ipliğimizle dört tane zincir çekeceğiz. iki, üç, dört. Örgümüzü çeviriyoruz. Hemen kırmızıyla yaptığımız üç zincire sabitleyip bir, iki, üç zincirimizi çekip devam edeceğiz. Bakın buradaki köşemizde, bu kenardaki köşemizde bu şekilde oluşmaya başladı. Şimdi üç zincirimi çektim ve yuvanın içerisine üç tane trabzan yaptım. üç zincirimize sabitledim. bir, iki, üç zincirimi çektim ve üç trabzanımı yaptım. Bakın örgümüz bu şekilde ilerleyecek. Kenarımız bakın üçgen şeklinde devam edecek. Umarım güzel anlatabilmişimdir. Bakın şöyle yere koyayım daha net gözüksün. Umarım güzel anlatabilmişimdir. Siz de anlayabilmişsinizdir. Ee, dediğim gibi bu battaniyemizi istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Şu kenar ölçüsü doksan santime veya işte bir metreye veya seksen santimde olabilir. Ulaştıktan sonra kenar oyasını yapabilirsiniz. Sevgili hanımlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.